Tek kulüpte oynamış en efsane oyuncu kim? Sao Paulo'dan Rogerio Ceni mi? Arsenal'dan Tony Adams mı?
Bence Rogerio Ceni Sao Paulo ile daha fazla özdeşleşti.
Bir de şunu soracağım. Rogerio Ceni transfer yapamaz mıydı? Bırakıp gidemez miydi?
Gidebilirdi.
Gidebilirdi, bırakmadı. Ama zaten Tony Adams Arsenal'daydı. Yani zaten çok üst seviye bir takımdaydı.
Rogerio Ceni diyoruz.
Rogerio Ceni diyoruz.
Sao Paulo'dan Rogerio Ceni mi? Manchester United'dan Gary Neville mı?
Gary Neville açısından United bayrak adamlığı biraz şartların getirdiği bir durumda. O yüzden ben Rogerio Ceni'den devam ediyorum.
Katılıyorum abi sana.
Sao Paulo'dan Rogerio Ceni mi? Manchester United'dan Paul Scholes mu?
Scholes gerçekten hakkı yeterince verilmemiş en iyi oyunculardan birisi.
Evet.
Scholes diyoruz.
Scholes.
İki Manchester United'lı karşı karşıya. Paul Scholes mu, Ryan Giggs mi?
Ben kulübü temsiliyet açısından evet, kulübe temsiliyet açısından Paul Scholes'a devam edeceğim.
Sen karakteri de göz önünde bulunduralım diyorsun. Bence çok mantıklı.
Ryan Giggs daha iyi oyuncuydu diyenlere saygı duyarım ama Scholes Giggs konusunda da yani çok büyük bir fark yok. Scholes da çok büyük oyuncu.
Ve şimdi İngiltere'den ezeli rakipler karşı karşıya. Manchester United'dan Paul Scholes mu, Liverpool'dan Jamie Carragher mı?
Scholes'a devam ederim ben.
O zaman Scholes'cuyuz.
Manchester United'dan Paul Scholes mu, Barcelona'dan Carles Puyol mu?
Rotayı Carles Puyol'a, Barcelona'ya doğru çevirelim.
Puyol'a çeviriyoruz. İspanya'ya gidiyoruz. Barcelona'ya.
Barcelona'dan Carles Puyol mu, Roma'dan Francesco Totti mi?
Yani bayrak adam Francesco Totti.
O zaman <laughs> terimini bulan kişi olabilir mi?
Olabilir, olabilir.
O zaman burada Totti'ciyiz.
Finali İtalya'da yapıyoruz. Roma'dan Francesco Totti mi, Milan'dan Paolo Maldini mi?
Ben burada Francesco Totti diyorum. Müjdat Muratoğlu, sen sanki Paolo Maldini'ye gidiyor gibisin.
Yok, ben de Totti diyorum.
Totti mi diyorsun?
Ben de Totti diyorum ama yorumları da bekliyorum. Hangisi daha bayrak adam? Hangisi kulübüyle daha çok özdeşleşmiş bir figür? Paolo Maldini mi, Francesco Totti mi? Yorumlara bekliyoruz.
Biz Totti'yi seçtik ama.
Totti bizim seçimimiz.